Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz seri arkadaşlar, böyle bir şey olursa bu böyle olur arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bakın arkadaşlar, açıklayabilirim. Çünkü arkadaşlar her kapışma video yaptığımda arkadaşlar, Belial karşı Rage Onions videomda arkadaşlar 15 gündeki arkadaşlar en kötü yapan videom oydu arkadaşlar. Yani her şey kötüydü arkadaşlar o videoda. Ama arkadaşlar bu böyle olursa bu video bitti arkadaşlar yaptığımda her zaman arkadaşlar son 60 gündeki en iyi video oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl. Siz arkadaşlar yani sanırım algoritma böyle çalışıyor YouTube'un arkadaşlar. Yani bu yazdığınızda şey başla bilmiyorum neden seviliyor arkadaşlar video. Ve evet arkadaşlar, o yüzden açıklamamı yaptığıma göre arkadaşlar S1 arkadaşlar. Çok güçlü bir Beyblade tabii ki de güçlü. Herkesi yenebiliyor arkadaşlar. O yüzden onu video kazanırsa video biter yaptık arkadaşlar. Video kazanırsa video biter dedim, evet. <laughs> Arkadaşlar bu video yani nasıl bitireceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım arkadaşlar Roktavord'la kapıştırırsak bitebilir arkadaşlar. Bir tek öyle biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar öncelikle arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Siz de büyük ihtimalle denemek istiyorsunuz arkadaşlar. Bloody Longinus karşı S1 yapmak arkadaşlar. Çünkü bu ikisi de arkadaşlar eşit bir şekilde kötü. Ama Bloody Longinus arkadaşlar kazanmıştı videosunda. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Bloody Longinus ve 3'ü yok etmişti arkadaşlar. Ama acaba S1'e karşı bir şansı var mı? Hayır arkadaşlar ya. Aa, bu çok üzücü arkadaşlar. Maalesef S1 Bloody Longinus'u yendi arkadaşlar. Tabii ki de yenmedi. Ama arkadaşlar yarıya kadar gelmiş parçalaması Bloody Longinus'un. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi onu yaptığımıza göre şimdi diğerlerine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben yani çok zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Kazanabileceği bir kapışma yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani böyle olabilir bir kapışma yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden Ark Bahamut'u getirelim arkadaşlar sahaya. Ark Bahamut ve S1. Ark Bahamut arkadaşlar parçalayabilir. Hayır abi arkadaşlar, yani bu Ark Bahamut'u parçalayarak kazandığını çok göremezsiniz arkadaşlar bu kanalda. Ama gördüğünüz gibi Ark Bahamut sanırım ilk parçalayarak yenmesini almış olabilir arkadaşlar hayatındaki. Evet arkadaşlar, Ark Bahamut'u tebrikle yolluyoruz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar nasıl kazanabilir? Roktavor'la kazanabilir demiştim arkadaşlar ama Roktavor'la çünkü korkuyorum arkadaşlar. Video daha çok kısa ve uzatmak istiyorum arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. O zaman arkadaşlar biliyor musunuz ne yapalım? V2'ye karşı arkadaşlar. V2'yi belki stamina ile yenebilir eğer kaçarsa yeterince arkadaşlar. Çünkü staminası daha iyi diyebiliyorum. 3, 2, 1, haydi fırla. 3, 2, 1, haydi fırla. Evet, kaç S1? İki kere bile çarpsa parçalanacak arkadaşlar S1. Hayır. Hala parçalanmadı arkadaşlar ve evet. <laughs> Hayır arkadaşlar, S1'de çöp yerine gitti arkadaşlar ve iki tarafından. Arkadaşlar ben gerçekten Venge Fafnir olmak istiyorum ama Venge Fafnir şu an alacak kadar param yok. Biraz daha hafif çalıştığımda alırım büyük ihtimal arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Uranus arkadaşlar, biliyor musunuz ne yapalım? Uranus'a karşı yapalım. Bence Uranus'u yenebilir diye düşünüyorum. Ama Uranus'u şu an bulamıyorum. Ha, yana koymuşum. 3, 2, 1, hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla.
Evet arkadaşlar, Uranus. Aga be arkadaşlar ya. Hayır ya. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Şimdi arkadaşlar ben ilk yaptığım kapışma arkadaşlar hayatımda. Yani ilk arkadaşlar burst karşı burst yaptığım kapışma S1 karşı Kerbeus arkadaşlar. Benim ilk iki Beyblade'im. Gördüğünüz arkadaşlar herkes bir yerden başlar. Ben de Kerbeus'tan başladım. Bakalım arkadaşlar. Ve evet, Kerbeus kazanabilir mi arkadaşlar sizce S1? Arkadaşlar bu ne? Biliyor musunuz arkadaşlar, biz bence çok zayıf yani. Yani çok S1'in kötü hissettiği arkadaşlar. Beyblade'e karşı kapışıyorduk. O yüzden Belial'le kapışmalı bence arkadaşlar. Bence arkadaşlar Belial'e karşı bir şansı olabilir. Çünkü arkadaşlar bu yani öyle zayıf rakipleri üzmek istemiyor arkadaşlar. S1 gerçekten çok düşünceli bir arkadaşlar, bir arkadaşımız. O yüzden arkadaşlar bence Belial gibi birine karşı arkadaşlar bir zayıflık göstermemek ister diye düşünüyorum. Ve evet arkadaşlar. Woo! Kazanan S1 oldu arkadaşlar. Hayat kadar kaybeder. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar biraz daha mı oyalayayım sizi yoksa videoyu bitirmeye çalışayım mı gerçekten? S1 zamanı, <laughs> Roktavor zamanı arkadaşlar. Ya ben videoyu biraz daha uzamak istiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten arkadaşlar Roktavor'un kazanabileceğini, yani S1 ya da arkadaşlar Roktavor aynı anda bile parçalanabilirler arkadaşlar. Öyle bir şey de olabilir doğrusu. Ama arkadaşlar yani Roktavor'un kazanması arkadaşlar aklımdan bile geçmiyor arkadaşlar. Roktavor gibi bir şey asla kazanamaz diye düşünüyorum. Tamam arkadaşlar berabere. 2, 1, haydi. Fırla. 3, 2, 1, haydi. Fırla. İlk kapışmada parçalanma arkadaşlar. Ama doğrusu ben direkt üstüne attım. Bu S1 için şey değildi arkadaşlar. Yani adil değildi arkadaşlar. Direkt üstüne atmam. Bir tık bile olmadı arkadaşlar Genesis. Evet arkadaşlar. Bu video... Yani arkadaşlar 8 dakika olmasını istediğimi biliyorsunuz zaten her türlü de. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi Odax O1 arkadaşlar. Ama Odax O1'de şey var. Reboot var arkadaşlar. Çünkü neden olmasın arkadaşlar. Öyle vardı işte, ne yapayım. Bakalım arkadaşlar. Yo, yakaladı arkadaşlar. Odax hadi. Evet arkadaşlar Odax'ın kazanacağını biraz biliyordum. Parçalar her yere uçtu maalesef. Arkadaşlar kazanabileceği bir kapışma yapmalıyız bence arkadaşlar. Artık yeter. Yeter artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Kerbex. Kerbex arkadaşlar Kerbeus K2 yenebiliyor arkadaşlar. Ama bence S1'i yenemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence olabilir. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Hadi fırla. 3, 2, 1. Hadi fırla. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar Kerbex ne yapabilir? Arkadaşlar bu şey gibi arkadaşlar hani S1'in parçalanması, hani genelde arkadaşlar parçalamalar eğlenceli hissettiriyor arkadaşlar, böyle o patlama vah canına. Arkadaşlar S1 ile öyle parçalanmıyor arkadaşlar. S1 sadece yani bir şey yapışmış gibi parçalanıyor arkadaşlar. Kerbex az kalsın parçalanıyordu arkadaşlar, berbat bir şey bu. <laughs> Evet arkadaşlar. Hayır, S1 kaybedemez, kazanamaz ki arkadaşlar. Sanırım arkadaşlar S2 olabilirim arkadaşlar. Denemeye değer bence. 3, 2, 1. Hadi fırla. 3, 2, 1 hadi.
Fırla. Doğrusu arkadaşlar S2 Voltric V2 ile aynı şeye sahip arkadaşlar. Aynı güce sahip olduğu için evet. Püf, arkadaşlar bu ne? Evet arkadaşlar maalesef. Püf, ben nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Nightmare Longinus. <laughs> Arkadaşlar düşünsenize Nightmare Longinus parçalanıyor arkadaşlar. Bir video öyle bitiyor arkadaşlar. Biraz komik olur, ne yalan söyleyeyim. Çok komik olur hatta. Ama olmayacak öyle bir şey. Hepimiz biliyoruz bunu. Tamam arkadaşlar, bu video 8 dakikaya gelip gelmez arkadaşlar. Sadece Roktavor kapıştıracağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten emin olabilirsiniz onun kazanma ihtimali tek var. Hatta arkadaşlar yani evet. Bayağı dayandım arkadaşlar şeye karşı, Nightmare Longinus'a karşı arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde dayandı hatta arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Bazı Beyblade'ler daha az dayanıyordu arkadaşlar Nightmare Longinus'a karşı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bence artık arkadaşlar Roktavor'a karşı kapışmalıyız. Arkadaşlar eğer ilk iki kapışmasını kazanamazsa arkadaşlar ben kendim bir combo yapıp ona karşı kapıştıracağım. Bence arkadaşlar kendi kombomu yaptığımda kazanma ihtimali yüksek olabilir. Çünkü aklımda güzel bir combo var arkadaşlar kaybedebileceğim için. Roktavor kazandı arkadaşlar, kazandı. Arkadaşlar ben S1'in parçalarını almaya gittiğimde arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Crazy Satan arkadaşlar. Crazy Satan gerçekten arkadaşlar çok parçalanan bir şey olduğu için arkadaşlar. Bence arkadaşlar kazanabilir S1 arkadaşlar. Şu an öyle bir güvenim arttı ki arkadaşlar S1'e. Bence arkadaşlar Crazy Satan yenebilir arkadaşlar. Dünyanın en kötü parçalama sistemlerinden biri. Arkadaşlar Crazy Satan parçalanmadı bile ya. Gerçi arkadaşlar yani bu Beyblade'in parçalanma sistemi yok yani arkadaşlar, bildiğiniz ve. Ay arkadaşlar S1'inki daha kötü olamaz diye düşünüyordum ama tabii ki de. Tamam arkadaşlar, Roktavor biz geri dönüyoruz. <laughs> Roktavor bence arkadaşlar tek şansımız. Arkadaşlar son bir Roktavor'un normal kombosuyla yapacağım. Sonra şeye başlayacağım arkadaşlar. Custom combo yapacağım arkadaşlar yenebilmesi için. Güzel dönüyorlar. Arkadaşlar Roktavor parçalanmadı. <laughs> Ya bu ciddi mi arkadaşlar ya, bu nasıl olabilir? Ah arkadaşlar tamam. Tamam arkadaşlar, artık sabrım tükendi arkadaşlar. Roktavor'a gerçekten de yenilebileceği bir şey koymalıyız. Şu demir performans uçları arkadaşlar genelde kötü yapıyor. Hayır arkadaşlar, kötü yapmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bence neyi takmalıyız arkadaşlar Roktavor'a? Bilmiyorum arkadaşlar. Odax O2'nin, evet arkadaşlar, staminası çok az olan bir şey koymalıyız ki staminası hemen bitsin kapışmada. Çok mantıklı geldi arkadaşlar şu an bu. Evet arkadaşlar, karara geldim. Odax O2'nin performansını koyacağım arkadaşlar. Bence bu sefer hayatta kalarak kazanabilir arkadaşlar. Bence olabilir. Hayır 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 hayır, çarpma. Evet arkadaşlar, evet istediğim oluyor arkadaşlar şu an. Evet, S1 kazanabilir. Evet arkadaşlar, başarabiliriz. <laughs> Evet arkadaşlar, Beyblade uzmanının olma sebebim arkadaşlar. Böyle şeyleri bilmem arkadaşlar. S1'in